Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ee, bu videoda H elli beş chipsetli bu anakarta, Esonic'in anakartı. Üzerinde birinci nesil i üç işlemci var, i üç beş yüz kırk ve şu an bir adet D D R üç dört gigabaytlık RAM var. Bu bilgisayara Windows sekiz nokta bir kurup çeşitli işte testler yapacağız. Windows sekiz nokta bir hard disk üzerinde nasıl çalışıyor? Yani hard disk üzerinde en rahat çalışan son sistem diyebiliriz Windows sekiz nokta bir için. Yani Windows yedi aslında güzel çalışıyor hard diskle. Windows on biraz sıkıntılı. Yani güzel bir şekilde Windows on kullanmak istersek S S D gerekli. Devam edelim. Evet, sistem özellikleri. Şimdi burada Windows on var. i üç beş yüz kırk işlemci. L bir ön belleği yüz yirmi sekiz kilobayt, L iki beş yüz on iki kilobayt, L üç dört megabayt. Şu an sistemde dört gigabayt RAM'imiz var. bin üç yüz otuz üç megahertz olması lazım. Şöyle detaylara bakarsak. iki terabaytlık da bir hard disk var. E, denemeleri yapacağız şimdi bununla. Şimdi vakit kaybetmeden Windows sekiz nokta biri kurayım ve uzun video ile karşınıza geleyim.